Arkadaşlar selam, ben Sakar Bebek. Bugün sizlerle beraber çok sessiz olmamız lazım arkadaşlar. Bugün oğluşu çok güzel bir şekilde korkutacağız arkadaşlar. Bu sefer trollemek yok. Gördüğünüz gibi buradaki camı aşağı arkadaşlar açtık ve şu anda arkadaşlar buraya güzel bir tane merdiven attım. Bu merdiven sayesinde yukarıya geri çıkabileceğiz. Aşkım hazır mısın?
Hazırım bir tanem.
Heh, tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi aşağı iniyoruz. Oğluş aşağıda bizi bekliyor. Bugün oğluş tek başına kalacağını zannediyor. Ama arkadaşlar biz onu acayip bir şekilde korkutup onu olacağız yani. Neyse. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Neredeymiş bu oğluş? Bakalım bakalım. Oğlum.
Efendim baba.
Heh, ne yapıyor?
Pasta yiyorum, kola içiyorum.
He, güzel oğlum. Sen...
Evde mi kalacağım ben tek? Baba ben evde niye tek tek kalayım ki? Benim kardeşim de var.
He, kardeşin de var doğru. Ama kardeşin de gelecek bizde.
Ne yapacağım ben de gelem.
He, sen gelemem oğlum. Çünkü bizim gideceğimiz yer özel bir yer.
Ben özel değil miyim baba? Ben de gelem, ben de gelem.
Ya yok oğlum, sen gelemezsin. Bugün tek başına evde kal, biz bir saate geleceğiz.
Of baba tamam ya. Evde yemek var değil mi? Acıkmayayım valla, karnım acıkır. Evde bilgisayar, internet de var, her şey var değil mi?
Var oğlum var var. Bak burada kurabiyeler, elmalar, çikolatalar her şey var.
Tamam baba, tamam. İstediğiniz yere gidebilirsiniz. Hadi görüşürüz. Kardeşim nerede?
He, kardeşin arabada.
He tamam baba. Hadi görüşürüz baba.
He, hadi görüşürüz oğlum. Kapının önündeyiz biz. Neyse arkadaşlar hadi bakalım şimdi hızlıca şöyle gidelim bakalım. Gel hayatım gel.
Baba kapıyı örtmedin.
He, sen ödersin oğlum.
Tamam baba, hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Neyse ben de bilgisayar oynayayım ya.
Heh, tamam arkadaşlar. O bilgisayar oynaya dursun. Hazır mısın hayatım?
Hazırım hazırım.
He, tamamdır hadi gel o zaman. Şöyle hızlıca elimizdeki görünmezlik iksirlerini şimdi... Hop attım. Tamamdır ben attım. Şimdi bakalım sen görünmez olacak mısın?
Ben de görünmez oldum.
Heh, tamam o zaman. Hadi bakalım şimdi hızlıca bizim yaptığımız arkadaşlar şuradaki merdivenden üst kattan arkadaşlar içeriye gireceğiz. Hadi bakalım şimdi içeriye girelim.
Hadi girelim.
Tamam tamam sessiz ol. Şöyle girelim bakalım oğluş neler yapıyor şimdi. Onu izlemem lazım biraz. İlk önce şu yukarı çıkalım arkadaşlar.
Ya ben üşüyorum ya, bu soğukluk nereden geliyor? Allah Allah. Yemin ederim var ya, cam mı açık, ne yapıyor böyle, üşüyorum ben. He, cam da açık değil. Herhalde ayaklarım üşüyor. Neyse ben bir tane bot giyeyim valla, ayaklarım üşüyor. Deri botumu giymeye gidiyorum ben.
<laughs> Üşümüş valla. Neyse gitsin de benim odamda deri bot vardı Allah'tan. Onları giysin arkadaşlar. Hadi oğlum çıksana artık ya.
Harbiden çıkmadı.
Neyse ya, artık ayaklarım üşümüyor. <laughs> Neyse gideyim biraz daha bilgisayar oynayayım. Hatta bilgisayar oynamak yerine yemek mi yesem ya? Ana hele ben yemek niye yemiyorum ki? Evde bayağı yemek var.
Şimdi arkadaşlar şu pastayı kıracağım.
Ne oluyor lan? Ana ben pastayı kırmadım ki. Bu nasıl kırıldı la? Allah ne oluyor la, cinne geçti.
<laughs> Korkmaya başladım. Neyse neyse arkadaşlar.
Herhalde ben kırdım ya.
Allah arkadaşlar görünmezliğim bitti. Bir dakika görünmezliğim bitti. Ha, tamamdır.
Aa, orada birisi var la, orada birisi var. Ay, yukarıya birisi çıktı. Kim lan o, kim lan o? Çıkacağım bakacağım, gel lan buraya.
Allah arkadaşlar az kalsın yakalanıyor.
Burada, ha burası açıkmış, ben de diyorum ben niye üşüyorum ya. Of ya neyse, buradaki camı babama diyeyim de kapatsın. Babam kapatabiliyor burayı sadece. Neyse hemen gideyim de daha sonra burayı kapatırım ben. Şimdilik böyle kapatayım. Babam burayı ayarlar. Neyse ben aşağı ineyim de biraz da biraz bilgisayar oynayayım. Daha sonra ne yapacağımı bilmiyorum.
Heh, tamamdır. Biz de arkadaşlar hemen şöyle gidelim. Şu bilgisayar kasasını şöyle arkadaşlar yere kıralım bakalım.
Aa, kasino. Allah'ım yarabbim, anne baba cinler geldi la bu eve.
Vallahi arkadaşlar biraz inanmadı gibi ama neyse dur, ne yapacak bilmiyorum.
Neyse ben gizli geçitime gidiyorum şu fırının altındaki ya. Fırının altında benim gizli geçitim vardı. Hemen gidelim şöyle, tamamdır. <laughs> Hadi bakalım gidelim.
Tamam arkadaşlar gizli geçit doğru gitti herhalde bu. Aynen gizli geçite gitti. Acaba orada ne yapacak? Dur bakalım. Orada takılı dursun arkadaşlar. Ben de evin biraz eşyalarını değiştireceğim.
Neyse ben burada biraz durayım cinlere gidene kadar.
Tamamdır arkadaşlar orada dursun. Hayatım burada mısın sen?
Buradayım buradayım.
Heh, tamam o zaman. Hadi evin eşyalarını değiştiriyoruz. İyi izle beni. Şöyle koltukları alıyorum. Şimdi bu koltukları ters koyacağım. Şöyle ters koyalım arkadaşlar. Tamamdır. Bunu böyle. Hop şöyle yapalım arkadaşlar. Şu şekilde. Bunu ortaya alacağım. Şöyle hepsini alayım. Tamamdır. Hop bunu böyle. Bir dakika yapamadım. Heh, böyle tamam. Bunlar yerinde ortaya katalım. Bunları arkadaşlar alalım. Ortaya katalım. Sandalyeleri alalım arkadaşlar. Şöyle yanlara manlara katalım. Oo, tamam şimdi arkadaşlar altına edecek korkudan altına. Nerede halledeyim? Tamamdır. Kolayı alalım. Geri katalım. Şu şekilde. Havada duruyor böyle, bir dakika olmaz. Heh. Şimdi şuradaki Allah dolabı kırdım ya. Neyse. Dolabı şöyle alayım arkadaşlar. İçine eşyaları doldurayım ki fark etmesin. Şöyle tamamdır. Yiyeceklerin hepsini aldım. Şimdi arkadaşlar yanına gideceğim. Bakalım ne yapıyor. Hemen gidelim şöyle. Tamamdır. Bakayım bir. Tamamdır. Çıkar mı acaba?
Acaba gitti mi bu ya cin? Bakalım bakalım. Ana etraf soluma bakalım, sağıma bakalım. Tamam gitmiş gitmiş. Ok tamam neyse ben gideyim. Ana burada birisi mi var la? Aa burada efektler var.
Aha, bir dakika arkadaşlar yakalanacağız.
Aha gitti valla. Aha vallahi arkadaşlar burada bir şeyler var. Ben evin içine gidiyorum. Uy, korkmaya başladım ya. Annem bir gün yalnız bıraktı ya.
Tamamdır. Şöyle arkadaşlar kapıları açık bırakalım.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Kapılar açık kapanıyor. Allah arkadaşlar kapılar açık kapanıyor. Ben dışarı gidiyorum, Mahmut abiden yardım isteyeceğim.
<laughs> Mahmut abi yanına gitti arkadaşlar. Bir dakika ne tarafa gitti?
Mahmut abi, Mahmut abi, bakkal Mahmut abi.
He, ne oldu lan, ne oldu?
Benim evime abi vallahi bir tane
Nasıl hırsız geldi lan, evde eşya yok mu zaten?
Abi eşyalar var da abi her yeri sayılmış böyle farklı farklı yerlere gitmiş. Yok koltuk başka bir ters dönmüş, yok bir şey dönmüş.
Anne saçmalıyorsun oğlum sen yine ya. Allah Allah. Tamam tamam yanımda dur.
Ben de durayım.
He gel yanımda dur.
Tamam durayım bak buraya da bir şeyler olacak iyi izle.
Şimdi bittiniz oğlum siz, bekleyin, ben ne yapacağımı biliyorum. Şöyle kapıları açıp bırakayım.
Allah bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah!
<laughs> Var ya, korkunun bedeli faydası yok diye bir laf var ya arkadaşlar. Şimdi de bizim arkadaşlar şuradaki çalışma yerim. Tamam arkadaşlar, benim gördüğünüz gibi çalıştığım yere gitti. Şimdi oraya açtı.
Tamamdır bana burada kimse bir şey yapamaz. Biraz burada durayım eve geri gideceğim. Evdeki eşyaları düzeltmem lazım. Babam ağzıma sıçar vallahi kafamı kırar benim ya. Bakalım burada birileri var mı? Tamam burada birileri yok. Burada rahatım.
Aynen rahatsın rahatsın. Şimdi ne yapacağımı biliyorum ben. Şunu alayım arkadaşlar. Şöyle.
Aha. Ne oluyor lan? Ana bu buradaydı değil mi? Yok değildi. Gidiyorum ben.
<laughs> Neyse arkadaşlar. Hamburgerci de trollemeyeceğim. Hamburgerciye doğru gidecek mi bakalım şöyle. Hamburgerciye gidelim umarım.
Hamburgerci abi, hamburgerci abi. Vallahi hamburgerci abi koru beni.
Ne oluyor lan? Niye geldin vallahi oğluş?
Hamburgerci abi. Vallahi benim evimde cinler var. Annem babam da gitti. Burada kalayım ne olur.
Olmaz olmaz. Buradan git acilen.
Of hamburgerci abi tamam ya. Neyse ben gidiyorum hadi bay bay.
Hadi görüşürüz görüşürüz. Ne saçmalıyorsun sen ya?
<laughs> Hamburgerci kovdu arkadaşlar. Neyse eve gitsin bakalım ya. Evde trollemem artık biraz arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok ben eve gidiyorum. Annem babamı da arıyorum.
Arda görün.
Neyse eve gidiyorum ben artık. Neyse gidelim bakalım.
Hayatım çok mu abarttık acaba ya? Çok korktu.
Ya korksun ya, elleme. O kadar paramızı harcıyor, tabii korkacak. Biraz da biz trolleyelim yani. Hep o bizi trolleyecek.
Hep sen trollüyorsun ki zaten onu.
Evet öyle de yani. Şöyle.
Anne ne yapıyorsun la?
İyiyim valla Mahmut abi evde cin var beni korusana gelip yanıma.
Anne git lan şurada malzemeler gelecek ev bizim mağazaya.
Abi senden de hiçbir şey olmaz vallahi yürü git şuradan ya. Neyse ben eve gidiyorum ne olursa olsun. Telefondan babamı ararım en fazla yanıma gelir beni korur.
He korurum korurum. Ama babanın trollediğini bilmiyorsun sen daha. Dur bakalım. Seni daha çok ağlatacağım ben. Şöyle arkadaşlar girelim içeriye, tamamdır. İçeriye girdim.
Allah'ım yarabbim değişen yerlere bak sandalyeler bir taraf. <laughs> Koltuk ters dönmüş ya bu nasıl cin böyle cin mi olur ya? Cin beni havaya kaldırıp öldürür diye düşündüm hiçbir şey olmadı.
Şimdi iyice arkadaşlar.
<laughs> Aa, abi bak abi beni görürsen özür dilerim abi vallahi bak ben bir şey yapmıyorum ya annem babam bekliyorum ya.
Neyse durun bakalım arkadaşlar.
Hayatım çok korkuttun, dur biraz ya.
Yok yok yok. Şöyle şimdi ne yapalım başka? Ne yapabilirim arkadaşlar? Elimdeki eşyaları. Yukarıda eşyalarım vardı ya. Yukarıya gelmesin arkadaşlar. Yukarıdaki eşyalarımı alayım. Hemen şuradaki sandıktan aldım. Biraz trollemek için arkadaşlar eşya koymuştum. Şimdi bu elimdeki eşyalar arkadaşlar çok güzel bir şekilde gördüğünüz gibi trolleyeceğim. Hadi bakalım hemen alalım şunları. Şimdi arkadaşlar çıkayım şuradan, tamamdır.
Aha yukarıdan ses geldi, yukarıdan ses geldi. Yukarıya gidip bakacağım. Kimsin oğlum sen?
Keko'ya döndü şimdi.
Aha bizim saklambaç yerimiz. Ya ben hayal görüyorum herhalde. Neyse kapılar da açık değil, ben neye bakıyorum? Neyse tuvaletimi yapayım ya.
Evet, tuvaletini yapsan tuvaletini. Şöyle arkadaşlar girelim bakalım.
Aha kapı açıldı. Abi tuvalete rahat ver bari. Neyse kapatamayayım ben ya.
Kapat bakalım, kapat kapat. Şöyle kartopu atalım.
Ay, ay yere bu sandığına kurtarın la.
<laughs> Nereye gitti lan bu? Altına etti herhalde.
Allah'ım yarabbim ben bu eve gitmiyorum. Bu ev cinli valla. Bana ne bu evden. Hala kartopu geliyor. Yardım edin la var, yardım edin. Havadan kartopu mu gelir ya?
Tamam arkadaşlar, bu kadar trollemek yeterli ya. Zaten arkadaşlar sürem bitmek üzere. Şöyle bekleyelim artık arkadaşlar, biraz daha trolleyelim.
La oğlum ne yapıyorlar burada?
Abi bak bir şey söyleyeceğim sana. Benim evimde bir cin var. Sen bu cini döv, ben sana para vereceğim.
La oğlum ne diyorsun la?
Allah'ım yarabbim ya. Burada hiçbir şey anlamıyor. Ne yapacağım? Aha, bende telefon vardı, dur dur. Telefonla babamı arayacağım. Babam gelsin beni buradan kurtarsın. Vallahi her şey oluyorsa yapacak bir şey yok artık. Kurtarsın gelsin beni. Hemen arayayım şöyle. 0538 12 31. Tamamdır. Arıyorum. Şöyle. Alo baba.
Efendim oğlum.
Babam yakınlardan geliyor.
Oğlum ben uzaklardayım. Evin oradayım.
Evin orada mısın? Baba neredesin ya? Vallahi yemin ederim bir şey diyeyim mi sana? Evde cin var baba, gel yardım et.
Ne cini oğlum ya, ne saçmalıyorsun?
Bildiğim baba evde cin var. Beni vallahi baba eşyaların yerini değiştirdi. Bu kekolar bana yardım etmedi. Bunlar dövek baba.
Oğlum kekolar sana niye yardım etsin? Sen bir de ne saçmalıyorsun, ne cinden bahsediyorsun?
Baba vallahi cin var. Bak baba bana ok attı baba. Vallahi ok attı baba. Kafamdan vurdu baba.
Oğlum geliyorum geliyorum, kapat.
Hadi gel eve gel, eve gel, ben evdeyim bekliyorum.
Tamam ya, kapat ya.
Tamam kapat kapat. Allah'ım yarabbim babam da yardım etmedi. Vallahi bu hayalet beni öldürecek. O katır bu bana hayalet ya. Vallahi var ya bu hayaletlere işimi göstereceğim vallahi, görecek bu hayalet. Bak vallahi ağzını yüzünü kıracağım bu hayaletin.
Neyse arkadaşlar, sürem bitmek üzere şu anda. Görünmezliğim. Bir anda önüne çıkacağım. Hadi artık süresi bitsin de önüne çıkayım ya.
Neyse.
Şimdi güzel bir plan kuracağım. Evin içine tuzaklar döşeyeceğim arkadaşlar. Ben gidiyorum şöyle evin içine tuzak döşeyeyim de görsün olan. Ne yapacak acaba? Şöyle gidelim, tamamdır. Evin içine gireyim, tuzağımı döşeyeyim, daha sonra görecekler o hiçbir şey yapamayacak.
Yap bakalım, yap yap. Gel sen şimdi. Şöyle arkadaşlar hemen kartopunu atalım.
Tamam, bittin lan sen, bittin lan. Düşeceksin oğlum bu tuzağa, bekle sen.
Tamam arkadaşlar, şu yukarıya çıksın bakalım tuzak yaptıktan sonra. Şimdi izleyelim nasıl bir tuzak yapacak.
Şimdi buraya dikenler koyacağım. Daha sonra üstünü kapatacağım, bu tuzağa düşecek. Vallahi babam düşerse ağzımı yüzümü kırar.
<laughs> Tabii kırarım, görürsünüz şimdi. Şöyle arkadaşlar bekleyelim. Çok az dakikamız kaldı. Şimdi yukarıya çıkacak herhalde.
Neyse yukarıya çıkan da bari babam gelmeden var ya gösteren burayı.
Tamam göster bakalım, göster göster. Zaten arkadaşlar bitmek üzere, çok az kaldı. Son bir dakikası kaldı. Şu son bir dakikada arkadaşlar bitti mi? Artık karşısına çıkacağım. Şöyle atalım.
<laughs> Atma lan, yeter lan, atma.
Tamam atma atma. Al sana lan.
Aha buradan geldi. Aha içeride mi lan bu? Yo içeride değil. Ha, tamam buldum buldum. Buldum oğlum seni. <laughs>
Allah. Bir dakika arkadaşlar, bana saldırıyor lan bu. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi önde çıkacağım bir anda. İyi izleyin. Son 3 saniye. Şöyle. Tamamdır. Çok az kaldı arkadaşlar. Bir dakika, çok az kaldı. Evet, tamamdır. Şöyle yapalım. Hop tamamdır. Karşısına çıkıyorum arkadaşlar. İyi izleyin.
Aha burada burada burada. Aha buldum seni. Sen kimsin lan, çık lan dışarıya.
Oğlum.
Ha? Aa, baba.
Arkadaşlar korkudan kendi kutusuna düştü. <laughs> Çıkırabildiğini düştü. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.